Sayın Ali Balkız'ı, Sayın Selahattin Özel'i, Sayın Ali Kenanoğlu'nu, Sayın Abbas Tan'ı, Sayın Atilla Erdem'i, Sayın Kazım Genç'i, Sayın Necati Yılmaz'ı, Hüseyin Yıldırım'ı, İbrahim Karakaya'yı, Namık Kemal Kaya'yı, Mustafa Özcivan'ı, ismini unuttuğum dostlarımız varsa bizi bağışlasınlar. Bu bir inançtı, bu bir inanmaktı. Biz Alevi Bektaşi Federasyonu'nu kurarken bazı Aleviler, biz Alevi sözcüğünü kurarken, yargılanırken bazı Aleviler, o bazı Aleviler yine şu anda o bazı yerlerde bize karşı hükümetten ortak eylem yapıyorlardı. Bunlar Alevi değildir diyorlardı. Ve biz ilk defa cemevleri Alevilerin ibadethanesidir diye dava açtığımızda Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı olarak o zaman da bize bunu söylüyorlardı. Biz dergahlarımız bizimdir diye sokaklarda temel hak ve özgürlüklerimizi savunurken bunlar Ali'yi bilmezler ki dergahı bilsinler diyorlardı. Biz laik ve demokratik bir Türkiye derken bunlar yaptığımız bu bütün eylemlere bunlar teröristtir diyorlardı. Bunlar Alisiz Alevilik ve bunlar siyasal Alevidir diyorlardı. Biz Büyük Alevi Kurultayı'nı gerçekleştirirken Ankara'da on binlerce kişiyle eşit yurttaşlık talep ederken onlar bize bizi tarif etmeye çalışıyorlardı, inancımızı tarif etmeye çalışıyorlardı. Burada bir kez daha söylüyorum. Şimdi aynısını bunların en büyük abilerinden bir tanesi olan Numan Kurtulmuş zikrini ortaya koydu. Ve diyor ki Numan Kurtulmuş, Alevi örgütleri kapım size açıktır. Ve yine bu Numan Kurtulmuş diyor ki, ey Aleviler diyor, bu benim sözlerimi yanlış anladılar. Biz seni hiç yanlış anlamadık. Ebu Suf'tan beri yanlış anlamıyoruz seni. Beheyzindik. Biz seni hiç mi hiç, hiç farkı görmedik. Sen içindeki kini kustun bize. Ama şunu hiç unutmasınlar. Hiç ama unutmasınlar. Her Türkiye'ye barış geldiğinde Alevlere katliamı işaret edenlere bizim bir tek sözümüz vardır. Bir tek Alevi kalsa dahi bu ülkede ötekileştirilmişlerin hepsinin evi Alevilerin evidir. Alevilerin evidir. Biz böyle yol aldık sevgili canlar.